Bir. Bir. Evet, tamam değil mi şimdi daha iyi? Evet. Çok kıymetli milletvekilimiz, çok değerli Cumhur İttifakımızın ilçe başkanları, meclis üyesi arkadaşlarım, emeği geçmiş dava arkadaşlarım, çok değerli çalışma arkadaşlarım, bugün çok güzel bir gün, hem Cumamız mübarek olsun, hem Kadir Gecenizi tebrik ediyorum. otuz bir Mart iki bin yirmi dört Mahalli İdareler Seçimi hem Ümraniye'mize, hem İstanbul'umuza, hem de Türkiye'mize hayırlar getirsin inşallah. Tabii demokrasi şöleni içerisinde AK Parti'nin kuruluşundan bugüne kadar yirmi iki sene geçti, on yedinci seçimi yaptık. Halkımızın iradesiyle biz Ümraniye'de seçildik. Sizlerin gayreti, bütün arkadaşlarımın çabası ve de partimin bana vermiş olduğu bu güzel görevi Sayın Cumhurbaşkanımıza başta, bütün bakanlarımıza, milletvekillerimize, il başkanlarımıza ve il başkanımıza, ilçe başkanlarımıza Cumhur İttifakı'nın efendim ve bütün kademede görev alan gençlik kolları, kadın kolları, mahalle başkanları ve tüm kademelerde görev alan, sandık kurullarında görev alan kardeşlerimize ve siz değerli çalışma arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bize oy versin vermesin Ümraniye halkının tamamına teşekkür ediyorum. Evet.
Tabii güzel bir seçim oldu. Buradan çıkaracağımız çok önemli derslerimiz var. Liderimiz, Cumhurbaşkanımız, partimizin genel başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın balkon konuşmasında özetini yaptı. Herkesin buradan bir ders çıkarması lazım. Muhalefet olan, şimdi de birinci parti olan hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve diğer partilerin de mutlaka bir ders çıkarması gerektiğini düşünüyorum. Biz AK Parti olarak oylarımızı vatandaş sandığa gelmeyerek tabiri caizse bize biraz düşünün dedi. Sizi seviyoruz, Cumhurbaşkanımızı seviyoruz ama düşünme fırsatı verdi. İnşallah bu düşünme fırsatını hem Ümraniye'mizde, hem İstanbul'umuzda, hem Türkiye'mizde yeni hizmetler yaparak gönül belediyeciliğine devam ederek ve hizmet siyasetiyle de inşallah taçlandırarak bir önce bir sonraki seçimde inşallah Türk halkının gönlünden düşmeden yine seçimlerde Türkiye'mize, İstanbul'umuza ve Ümraniye'mize hizmete devam edeceğiz hep beraber. Bundan sonra daha çok çalışacağız. Durmak yok, yola devam diyorum. Çünkü bu işlerden millet bize bir istikamet çizdi. O istikamete milletle beraber. Çünkü AK Parti milletin kurduğu bir parti. AK Parti Türkiye'nin çeperlerinden merkeze doğru insanlarımızın kurduğu ve devam ettirmek istediği bir parti. Seçim sonuçlarının neticesi budur. Kibirlenmeden halka daha çok yanaşarak halkımızla birlikte hizmetlere devam edeceğiz, devam edeceğiz, devam edeceğiz. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Cumanız mübarek olsun. Şimdiden bayramınızı tebrik ediyorum. Sıhhat ve afiyet içerisinde, huzur içerisinde inşallah başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün Türk halkının e, bayramını tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.